Anatomi ve fizyoloji dersiyle birlikteyiz arkadaşlar. Anatomi ve fizyoloji dersi e, bu bilim dalları tıp biliminin temelini oluşturur. Dolayısıyla sağlığımızın temelini oluşturan bir e, derstir. E, bu ders e, kabul ediyorum diğer derslerimize nazaran gerçekten e, daha sıkıcı ve e, daha zor gelebilir. E, ancak bu dersi iyi öğrenmeniz diğer meslekle ilgili derslerinizi öğrenmenizi oldukça kolaylaştıracaktır. Bu nedenle e, bunu olabildiğince e, sıkmayacak hale getirmeye çalışıyorum. Çalışacağım. E, bu yönde gayret ederseniz daha sağlıklı öğreneceğinize inanıyorum arkadaşlar. Anatomi ilk olarak şuradaki e, basit bir anatomi şekliyle e, başlayalım arkadaşlar. Anatomi şekilde gördüğünüz gibi en basit hali de budur arkadaşlar. Biz şimdi birazdan bunu e, bu sevimli boyutundan çıkaracağız. E, ilerleyen derslerde e, daha korkunç bir e, hal alacak. Ancak sevimli başlamakta fayda var. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce anatomi ve fizyolojinin tanımını yapalım arkadaşlar. Anatomi ve fizyoloji tıp biliminin e, temel dallarındandır. Anatomi, insan vücudunu oluşturan organ ve oluşumların e, normal şekil ve yapısını, şekil ve yapısının yanı sıra bunların arasındaki fonksiyonel yani işlevsel bağlantıyı inceleyen bilim dalıdır. Anatomi, insan vücudunu oluşturan organları ve bunların yapılarını inceleyen bilim dalı. Fizyoloji ise insanların değil, insan vücudunu oluşturan organ ve oluşumların işleyişini inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Örneğin e, anatomi bir dalağın, kafanın e, yapısını inceliyorsa fizyoloji ise dalağın, böbreğin, ciğerin nasıl çalıştığını, e, hangi fonksiyonları, hangi işlevleri yerine getirdiğini inceliyor arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki e, ayrımı lütfen e, biliniz. Güzel bir soru gelebilir burada. E, anatominin kuruluşunda veya günümüze kadar gelişimde e, bir takım bilim adamları rol oynamıştır. Bunlar Hipokrat'tan, yani tıp biliminin kurucusu olarak sayılan ve üzerine yeminler edilen Hipokrat'tan tutun da Aristoteles, Gallen, Andeas Vesalius, İbn Sina gibi çok çeşitli bilim ve ilim adam, bilim adamları burada bu konuda çalışmalar yapmıştır. Ancak bizim için burada önemli olan, daha önemli olan kişi Andreas Vesalius'tur. Çünkü bu amcamız anatominin kurucusu olarak kabul edilir. Bir yerlerde çıkarsa aklınızda bulunsun. Şuradaki yakışıklı amcamız Andreas Vesalius. Burada e, turşu gibi bebekler kurulmuş arkadaşlar. Bu bunlar günümüze kadar gereken çalışmalarda e, bu ve benzeri e, şekilde e, insan, hayvan gibi objelerden yararlanılıyor arkadaşlar. Şu an bize korkunç gelebilir. Ancak bilim adına gelişen süreçte bu ve benzeri çok sayıda şeyler yaşanmıştır. Devam ediyoruz.
Anatominin bölümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Anatomi kendi içerisinde yediye ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar makroskopik anatomi, mikroskopik anatomi, gelişim anatomisi, patolojik anatomi, fonksiyonel anatomi, radyolojik anatomi ve karşılaştırmalı anatomi olmak üzere. Bunların her birisini detay olarak görebileceğiz, inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. İlk olarak makroskopik anatomiye bakıyoruz. Makroskopik anatomi gözle görülebilecek, yani makro düzeydeki büyüklüklerdeki organ ve oluşumların yapılarını, şekillerini ve birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyen anatomi dalıdır. Makroskopik anatomi kendi içerisinde bölgesel, yani topografik anatomi ve sistematik anatomi olmak üzere ikiye ayrılır. Bölgesel anatomi e, bu bölümler kısmını genel olarak işleyip bitirdikten sonra detaylı bir şekilde tekrardan göreceğiz. Sistematik anatomiye bakacak olursak insan vücudunun sistemlere ayırarak inceleyen bilim dalıdır. Sistemleri de siz zaten biyoloji bilgisi dersinizden veya ilkokuldaki fen bilgisi derslerinizden hatırlayacağınız üzere hareket sistemi, sinir sistemi, endokrin sistem, dolaşım sistem, solunum sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi, üreme sistemi ve duyu organları olarak biliyorsunuz. Bu şekilde inceleyen bilim dalında yine makroskopik anatomiye geliyor. Sistematik anatomi makroskopik anatomiye geliyor. Bir diğer anatomi çeşidi mikroskopik anatomiydi. Hatırlayacaksınız. Mikroskopik anatomi ise adından da anlaşılacağı üzere gözle görülemeyen yapıları mikroskop aracılığıyla veya yine daha e, makroskopikten daha düşük düzeydeki yapıları inceler. Bu da kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlardan ilki histolojidir. E, dokuların yapısını inceleyen bilim dalıdır ki bunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Çokça karşınıza çıkacaktır. Histoloji ise hücrenin ve hücrenin yapısını inceleyen bilim dalı. Anatomi çeşitlerinden üçüncü sıradaki anatomi gelişim anatomisiydi arkadaşlar. Gelişim anatomisi insanın ana rahmine düştüğü andan başlayarak ölümüne kadar geçen tüm gelişim evrelerini inceleyen anatomi dalıdır. Kendi içerisinde bölümlere ayrılır. Bunlardan ilki embriyolojik anatomidir arkadaşlar. Doğum öncesi dönemi inceler. Child anatomi çocukluk dönemini inceler. Adult anatomi yetişkinlik dönemini inceler ve geriatrik anatomi ise yaşlılık dönemini inceler. Buradaki geriatrik e, terimi özellikle hasta yaşlı bakım e, bölümü öğrencileri için oldukça önemlidir. Çokça karşılarına çıkacak e, bir terimdir arkadaşlar. Burada da gelişim anatomi gösterilmiş. Burada embriyo insanın doğmadan önceki kısmı. Burada işte çocukluk, gençlik ve yetişkinlik, e, yetişkinlik ve yaşlılık, geriatrik dönemi göstermiş. Bunları ayrı ayrı inceleyen anatomi dalları temelde e, gelişim anatomisi adı altında toplanıyor.
Bir diğer anatomi çeşidi patolojik anatomidir. Mikroskop veya mikroskop, makroskop veya mikroskopik olarak insan dokusunun normal olmayan yapısını inceler. Arkadaşlar mutlaka çevrenizde veya haberlerde e, kanserle ilgili e, haberler duymuşsunuzdur. Bu, bazı kanser rahatsızlıklarında veya kist, kitle dediğimiz e, rahatsızlıklarda insan vücudundan çıkan böyle kıllı, kanlı bir büyükçe bir yapıya sahip et parçası oluyor. Bunları patoloji laboratuvarlarına gönderiliyor ve orada bu hastalığın e, işte kanser olup olmadığı, kanserse iyi huylu mu, kötü huylu mu gibi durumları tespit ediliyor arkadaşlar. İşte bu kısım patolojik anatomiye giriyor. Fonksiyonel anatomiye baktığımızda doku ve organların çalışmalarını bir bütünlük içinde inceleyen anatomi dalıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Radyolojik anatomi vücutta, vücuttan çeşitli yöntemlerle elde edilen görüntü ve kesitlerin incelenmesiyle ilgilenen anatomi dalına biz radyolojik anatomi diyoruz arkadaşlar. Şekilde de bir e, resim görülmüş. Bu radyolojik anatomiye giriyor. Karşılaştırmalı anatomi. Karşılaştırmalı anatomi şekilde de görüldüğü gibi insanlarla hayvanlar arasındaki benzer organları karşılaştırma yaparak inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Karşılaştırmalı anatomi çoğu zaman karşınıza komparatif olarak e, çıkabilir. Bunu da unutmamakta fayda var arkadaşlar.